Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızda bugün dünyadaki son insan Bob oynuyorum. Yanımda ablam var. Abla merhaba de.
Merhaba.
Tamam. Ee, evet. İkinci defa video çıkışı fakat burada sesli video çıkıyor. Gerçekten çok heyecanlı değil mi abla?
Hayır.
Ya git şuradan. Ben telefon kayıyor. Bu arada telefon yeni telefon. Belki bunda bir şeyini yaparız. Neyse devam edelim.
Bu Bob isimli bir adamın
Bir şey yapacağım. Geleceğim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzüme nur indi. Neyse tamam, <laughs> videoya devam edelim.
hikayesidir. Bob'un hayatı basitti. Her sabah yatağından kalkıp sıkıcı işine gider, ailesini geçindirebilmek için bütün gün deliler gibi çalışırdı. Her gün, her ay, her yıl aynı sıkıcı döngü. Kalk, çalış ve yat.
Ablamla beraber cevaplayacağız.
Sessiz birisi olduğu için pek arkadaşı da yoktu. Onun için önemli olan sadece iki şey vardı. İşi ve ailesi.
Stanley.
Ve Bob mutluydu. Ama bir sabah çok garip bir şey oldu. Bob'un hayatını tamamen değiştirecek bir şey. Sabah uyandığında kuru bir sessizlik vardı. Ne bir araba ne de bir insan sesi. Bob ailesini görmek için odadan çıktı. Ev garip bir şekilde boştu. Televizyonda hiçbir yayın yoktu ve kimse telefonunu cevaplamıyordu. Bob hızlıca dışarı çıktı. Koca mahalle bomboştu. Herkes nerede? Bob bazı cevaplar bulma umuduyla şehir merkezine gidecekken karşı evden gelen şiddetli bir ses dikkatini çekti.
Evet, e, burada biraz konuşacağım. E, önceki videoda karşıdaki sesi gitmiştik. Gerçekten zor kötü şeyler vardı. Oraya gitmeyeceğiz. Kelebek mi alaka?
Sokaklar bomboştu.
<coughs>
Her yer ürpertici bir sessizliğe bürünmüş iken yumuşak bir yağmur başladı. Bob daha önce hiç bu kadar yalnız hissetmemişti.
Arkadaşlar bu arada bunun hakkında e, <laughs> şey, bunun hakkında canlı yayın da yapabiliriz.
Ve şehir merkezi.
İsteğinize göre bağlı.
Kimse yok.
Ee,
Bob hiçbir şey anlamıyordu. Herkes nerede? Sadece basit cevaplar istiyordu. Ee, Bob, Bob uzaktan kendisine doğru koşan bir şey gördü.
ne oldu?
Bob korkudan dona kalmıştı. Ne yapacağını bilmiyordu.
Ne yapalım baba?
Kaçalım.
Kaçalım diyorsun. Kendini savunursak kesinlikle P e, büyük ortanca küçüğü yeriz diye düşünüyorum.
Kurto.
Ama yine de bir bakalım ne olacak acaba? Bir sona ulaşacak mıyız? Ulaşmayacak mıyız? Neymiş? Umutsuz son. Bu arada e, önceki videoda yanlışım olmuş. on son demişim. on beş son varmış. Neyse, e, önceki videoya devam edelim.
Hmm, hemen oraya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada kaçmaya çalışacağız. Arka fon böyle.
Bob, Bob koş! Hadi yaklaşıyor.
Hayır.
Bob sağa dön. Tamam. Burada güvendeyiz. Kurt buraya giremez. Ş- şimdi ışığı bulmamız lazım. Kurt halen kapıda. Bu binanın umarım arka kapısı vardır. Ee, Bu da ne? yüz birinci oda mı? Sanırım bir oteldeyiz. Bu işin sorunu ne? Yolumuza devam etmeliyiz.
Ama arka kapıdan mı çıkalım yoksa yüz birinci odaya mı gidelim?
Yüz birinci odaya gidelim.
Ama genellikle otellerde böyle yanan, e, sönen ışıklar rahatsız etmeye veya bir yangın durumunda böyle bir şeyler oluyormuş. Bence oraya gitmeyelim, değil mi?
Tamam, arka kapıdan çıkalım.
Reklamlarla bölünmeden kesintisiz yoga yapabilirsiniz.
Bu arada bu videoda özel bir son göstereceğim.
YouTube Premium'u üç ay ücretsiz deneyin.
Bu sonu kendi kendime buldum. Gerçekten zormuş.
Bob kulaklıklarını taktı.
Aa dur, telif yiyeceğiz. <laughs>
Ve bu
Telif yiyeceğiz. Dur. Şurada sesi kısalım. Alt yazı var zaten arkadaşlar. Alt yazıdan okuyabilirsiniz. Evet. Sadece benim sesimi duyuyorsunuz. Bunun sesini duymuyorsunuz. Alt yazıyı okun bari. Siz de okumanız mı yok ya? Karanlığın paran sokaklarında Bob tek başına yürüyordu. Ne oluyor lan? Dur, ne diyor? Sorun algılandı. Yanlış bir seçim yapıldı. <laughs> Son kayıt noktasına yeniden yükleniliyor. Dur. Ben arka kapıdan çıkacağım ya. İnat ettim.
Bob arka kapıdan hızlıca dışarı çıktı. Bob, kafandaki bu ses nereden geliyor diye hiç düşün. Yolumuza devam etmeliyiz. Bob arka kapıya yavaş adımlar. Sesten başladı.
Bob gözlerini yavaş ve korkarak açtı.
Ona sen neredeyiz biz? Biz galiba delirdik, böyle bir rüya gördük herhalde.
Bob, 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 Bob kendisini garip bir kablo ile uyuşmuş bir şekilde yatakta buldu.
Ben öyle düşünüyorum. Sence abi?
Buldu. Bob'un buradan çıkması lazım. Kabloyu aniden çıkararak koşarak kapıya gitti.
Önceki videoda sekizinci son bulmuştuk. Bir de sekizinci sonu bulduk galiba, aynen. Bugün üç son bulacağız. E, çünkü video on dakika olmayacak. <laughs>
İnsanlar yaşıyorlardı.
Telif yersek yiyelim ya.
Ama nasıl? Bob hiçbir şey anlamıyordu. Bunların anlamı neydi? Bob düşünmek istemedi. Bob anlamak istemedi. Sadece insanların arasına girmek istiyordu.
Bu şarkıyı çok seviyorum.
Artık mutlu olmak istiyordu. Küçük adımlarla mutluluğa giderken Bob'un tek hatırladığı bir teklifi kabul etmesiydi.
Gene cennete geldik arkadaşlar.
Bob, simülasyona girmeyi kabul ediyor musun? Ediyorum.
Bu. Ee, evet arkadaşlar, bu da altıncı son, iyi sondu. Ee, ben gerçekten bir sürü son bulmuşum. Ben niye bu kadar eşsiz bir insanım baba?
Bilmem.
Tamam. <laughs> Ee, iyi sonu bulduk. Ee, iyi son gerçekten zor bir son. Ee, burada onuncu son olarak gösteriyor. Fakat on beş son olarak gösteriyordu. Nasıl olduysa bu. Neyse. E, bir de size diğer sonu göstereceğim. Hemen on dakika olsun video. <laughs> Öyle. Bu bir reklam videosu değildir.
Bu Bob isimli bir adamın hikayesidir.
Geç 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 geç.
Bu evden gelen şiddetli bir...
Geç. Karşıdaki sese git. Geç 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 geç. Bodrumu araştır. Geç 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 geç.
Büyük...
Otogara gitmem. Bu arada bunu gördüm. <laughs> Ee, biz arkadaşlar ellinci saniye kadar gelmişiz.
Sonradan çıkıyor.
<laughs> elli saniye sonra da bu çıkıyormuş. Gerçekten adam çok düşünmüş. Lan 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 lan. Lan bir saniye arkadaşlar. Videomuza bu kadar. Evet e, arkadaşlar geri döndüm. E, arka kapıyı açmaya çalışacağız.
Bob, cidden mi?
Evet.
Herkes kaybolmuş. Ortada büyük bir gizem var.
Evet.
Ve sen kapıyı mı açmak istiyorsun?
Evet.
Sesini cidden anlamıyorum. Pekala, öyle olsun. <clears throat> Soldaki balyoz Bob'un dikkatini çeker. Belki bununla kapıyı kırabilirim diye düşünür. Elini alır ve tüm gücüyle...
Gördün mü? Fare dışında hiçbir şey yok. Bütün hikayemi mahvettin.
Fare de yok.
Tek yapman gereken otogara gitmekti. Ve onu bile başaramadın.
Böyle bir simülasyon olsa ben de alırım fakat e, sorunları gerçekse girmem.
Ve benim gerçekten tadım kaçtı. B- Ben gidiyorum. Sana bu rutubet kokan bodrumda başarılar.
Sen sence?
Bence de. Eğlenceli.
Evet, burada Bodrum'u Berk'e yazıyoruz. Au.
Bu video senin seçimlerinle şekil. Tamam, batırmış olup.
Kabul et diyoruz arkadaşlar. Ee, oha bir anda gözüm parladı lan.
Bize ikinci şansı
Hı hı. Hı hı. Tövbe tövbe, arkada kadın dans ediyor.
Bodrum'u araştır.
Evet, Bodrum'u araştıracağız. Gördüğünüz gibi Bodrum'da şeyler var. Hatta şuradaki yazıyı okuyalım.
Bunun dikkatini çeker.
Hey Steve, otogara gel. Hedef otogar. Bodrum'a sakın inme. Bodrum'da başka boyutlardan gelen korkunç bir, bir ama bir canavar <laughs> bulunmakta. Lütfen otogara gel. Lütfen. Bir de lütfeni parantez içinde almış. Yine dediğim gibi arka tarafta e, biraz daha böyle fazla şeyler var. Gördün mü?
Hı hı.
Burada biz ya tövbe tövbe. Sansür efekti de yok bizde. Yapamıyoruz. Kesin telif yiyeceğiz. Zaten bir kere yedim. Bodrum'u araştır diyoruz. Abi <laughs> çok korkunç lan.
Heh, bacaklarım şut çekmek için çığlık atıyor.
Atmasın.
Ha ha ha. Şakacı şey seni. Sanırım tıklarken elin kaydı. Değil mi?
Yok.
Tamam, sorun değil. Bir şans daha veriyorum.
<laughs>
Bu Bob isimli bir adamın hikayesidir. Ve masadaki not Bob'un dikkatini çeker.
Arkadaki adım yaptığına göre Bodrum'a inmemiz gerekiyor. Fakat biz neyiz? Ama biz neyiz? Biz biz Bodrum'a inandık.
Yılan yap.
Ya hala bak Bodrum'u araştır seçeneği var. Niye tıklamayalım? <laughs>
Bob kendinden emin bir şekilde bodruma iner.
Bu arada arkadaşlar sesi biraz açacağım. Ee, çünkü neden olmasın?
Hayır.
Evet Bob, bunu sen istemiştin.
Şaltıraya çıkmaz. Öldük. Ee, son üçte on. Ee, birinci sonu bulduk. Bir. Ee, üçüncü sonu bulduk. İki. Altıncı sonu bulduk. Ee, üç. Bir de sekizinci sonu bulduk. Dört. Dört son bulduk arkadaşlar. Ee, devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şu, şu, şu. Ee, evet. E, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like'ları, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp tümü demeyi unutmayın. Hoşçakalın.